Komutan.
Efendim, gayet güçlü gibisiniz. Yukarıdaki füzyon füzelerini ortadan kaldırmak gerek.
Anlaşıldı.
Tüm birimlere Optimus Prime geri döndü.
Evet.
Harika.
İşte bu.
Harika.
Tekrarlıyorum. Prime hayatta ve gayet iyi.
Evet. Optimus!
Efendim, bir sinyal alıyoruz. Yaklaşıyor.
İnsanlar, füzyon füzelerini çalıştırın.
Gök askerleri, emrimi bekleyin.
Megatron! Git buradan!
Otobotlar, geri çekiliyoruz.
Bitirelim şu işi.
Soundwave, diğer geçidi istiyorum.
Lord Megatron'u asker gemisine aktarın.
Ne yapıyorsunuz? Hayır, geri çekilmeyeceğiz.
Bu mücadeleyi kaybettik lordum. Eğer bir dahakini kazanmak istiyorsak şimdilik geri çekilmeliyiz.
Ah, kaçırdım.
Başkan ve yardımcılarının adına bu gezegeni savunmak için gösterdiğiniz kahramanlıktan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Dünyanın sizin bu çabanızdan habersiz olması çok üzücü. Ancak hayatım, özgürlüğüm ve geleceğim adına size borçluyum.
Efendim, otobotların yönetimini size devrediyorum.
Dünyaya hoş geldin Ultra Magnus. Tabii Prime ekibine de.
Tamam, biri söylemeli. Optimus 2.0 geldi. Çekicin vücuduna yaptığına bir baksana.
Peki çekicin gücünün tükendiği doğru mu? Öyleyse Omega kilidini yeniden yapma umudumuz tamamen tükendi.
Bence yaptığım şey doğruydu.
Evet, içgüdülerinin doğru olduğunu bize kanıtladın.
Evet.